Ali Biçim ve Mesut iyi YouTuber oldular. İyi YouTuber olmak için bazı şeylerden vazgeçmeleri gerekiyordu. Geçtiler.
Nasıl ya?
Arkadaşlar aç mısınız? Açız.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya?
Şerefsiz olsunlar. Gerçekten şerefsiz olsunlar. Ben şerefsiz seviyorum. Hani böyle her dediğimi yapan bir insan olsa sıkılırım. Şerefsiz oldu mu sürüklüyor peşime.
İşte aradığım karaktersizlik.
Horoz koş. Ananı sikiyorlar.
Korkaklar ne olacak? Beni geçemeyeceklerini bildikleri için yarışmak istemiyorlar.
Siktiğimin adamlarına. Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün ha?
Ben sana demedim mi sinek? O kadar hızlı gidersen olacağı buydu. Her yerin yara bere içinde kalmış. Yine ucuz atlattın. Kask takmadığın için kafan kırılabilirdi.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Saçmalama, pavyona gidilir mi? Daha yaşın küçük senin. Yaşın küçük, pavyona gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin.
Sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Çaresizlik ve güçsüzlük içinde olan.
Ben.
Bana da koysana. Bana da çaksana. Kanka ben gidiyorum, kapıya kadar geçirsene.
E bir sikeyim de rahatla bari.
Ama o kadar da salak değilimdir herhalde. <laughs> Salakmış.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Ye ye! Amına oğlu! Boğazından kastı.
Ulan ne sevimli şeysin sen lan. Gıdı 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 gıdı. He.
Yavşak.
Demek maske taktın. Ama bu bana engel değil. Bu da ne?
Ellerimi yıkadım. Limon kolonyasını da döktüm. Ulan korona. Sen mi korsun bana, ben mi korum sana?
Ellerini yıkayıp maske takarak benden korunacağını mı sandın? Hepinizi bitireceğim.
Ben bitti demeden bitmez.
Bu da ne?
Bebişkolar, aşklarım, minik popullarım, tırtıllarım, kelebeklerim, börtü böceklerim.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu? Hayırdır birader, tecavüze mi uğradınız?
Kendini elit göstermeye çalışan insanlar, Allah belanızı vermesin sizin. Adam bomboş metroda kalkmış ayağa, elinde kitap, bir sağa bakıyor bir sola bakıyor. Ulan oturarak okusana. Ya götünde kurt var ya basursun. İkisinden biri. Sikimin Einstein'ı. Kitabı okuduğu da yok. İki tane üniversite öğrencisi kız binmiş metroya, onlara şov yapıyor. Takmış boynuna da fuları. 45 derecede fular mı takılır be amına koyayım? Bizim imkanımız olsa donla bineceğiz metroya. Kime şov yapıyorsun? Kurbanın birinci günü de oldu aynısı. Herkesin hayvana 30 saniyede kelle vuruluyor. Benim önümdeki agaya 1,5 saatte kestirtemedik hayvanı. Kasap soruyor, vekilin olayı mı diyor. Ay hisseder mi diyor. Niye yapsın lan, anestezi mi yapsın hayvanı amına koyayım? Yılbaşında ördeğin götüne portakalı tıkarken hiçbir şey yok ama. O zaman elitsiniz. Hepsi yalan dolan ya. Arkadan bir kavurma anonsu geldi ilk önce bu koşuyu. Kavurmayı ağaçtan mı topluyorlar anasını satayım?
Allah nazarlardan saklasın inşallah seni.
Beyin bedava.
Bedavaysa neden almadın?
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Arkadaşlar koronavirüs mutasyon geçirmiş, artık %70 daha hızlı yayılıyormuş. Allah'ım ama gerçekten la havle ve la kuvvete ama artık ya. Ya Spiderman mi oğlum bu? Nasıl böyle bir mutasyon geçirtebildiniz bu virüse ya? Virüsle bir şey mi yaşadınız? Tövbe ya Rabbi.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Ne kusurdu? Kolonya sürersem yanar orası. Sikişmişler amına koyayım.
Bekir, Bekir yıldız kayıyor. Tut dileğini, tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü ya.
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Siz isteseniz yapmazsınız.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek, ananı hayallerimle oynadın o. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avradını.
Hocam selamlar. Hocam ne olur üstüme gelmeyin. Yani ben bu derse giremiyorum hocam sizin yüzünüzden.
Girmek zorunda.
Hayır hocam giremiyorum. Giremiyorum.
La bak bana el artistlik ama sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne biz orospu çocuğuyum.
Geçen gün yolda yürüyorum. Bize ne göreyim, direğe çarptım. Sonra dedim ki ya senin burada ne işin var? Çocuklarımın babası evimin direği.
Kaldırma kuvveti nedir?
Bir şekilde kaldırdım. Kaldırmak bizim işimiz. Ya kaldır hava indir.
Taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Huysuz. Huysuz.
Ne var yine?
Ananı sikiyorlar.
Hem de sert fırçalarsan diş etlerini korumak için fırça seni uyarıyor.
Hakan yavaş.
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Vay orospu var.
Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Yazık değil mi bu gençlere?
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
100 tane sevgilim olacağına bir tanecik yeter. O 99 tanesi bir sevgilime kurban olsun. Değil mi canım? Ben seni deliler gibi seviyorum. Çünkü hepsi sana kurban olsun. Canım benim biricik aşkım.
Şimdi göstereyim mi? Gel göster.
<laughs> Sen malsın.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Kes lan!
Ne laf anlamaz şeysiniz siz? Kapatın telefonu, kapatın!
Babanın uşağı yok. Hatlar karıştıysa sen kapat telefonu. Orospu.
Eşek! Bana orospu dedi. Aa, nereden biliyormuş?
Para mutluluk kedirir mi? Yatırır mı? Amına bile koyar.
Buyurun efendim. Yalnız ben açık istemiştim ya.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Baban.
2, 3, 4, 4, 5, 6, 6.
2, 3, 4, 5, Six dedi. Six dedi, ben demedim.
Hop. Ne oldu kardeş, keyfin yok, babasız mı kaldın?
Bizim en azından babamız belli.